Hatay'da kuraklık ve don nedeniyle hasadına on beş gün geç başlanan kabak, tarladan kilogram fiyatı elli T L'den alıcı buluyor. Türkiye'nin en bereketli topraklarından biri olan Hatay'da ilkbaharın gelmesiyle ürün hasadında bereketlilik yaşanmaya başlandı. Yılın ilk ayında etkili olan don, bu yıl tüm tarım ürünlerinin hasadını olumsuz etkiledi. Antakya ilçesi Paşaköy mahallesinde bulunan seksen beş dönümlük arazinin yirmi dönümüne yılın ilk ayında kabak ekimi yapıldı. Yağmurun yağmaması ve don nedeniyle kabakta hasat on beş gün geç başladı. Don nedeniyle seraların zarar gördüğünü ifade eden çiftçi Selami Hurma, kabağın kilogram fiyatının elli T L olduğunu ve marketlerden doksan T L ile yüz T L arasındaki fiyatlarla alıcı bulduğunu söyledi.
Kabak hasadı yapılıyor. Bu sene dondan dolayı biraz zayıf kaldı. Hani bu, bu sene yağmur yağmadı. Don vurdu işte, geç kaldı. Biraz hafif oldu yani. seksen beş dönüm arazi var burada. Ekili yani yaklaşık yirmi dönüm, otuz dönüm falan. Bu sene biraz zayıf geçen yıla göre. Hani yağmur yağmadı, don vurdu, işte biraz zayıf kaldı. Fiyatlar normal şimdi, iyi gidiyor yani.
Ya
altmış ile yetmiş arası gidiyor şimdi toptan.
marketlere ne kadar satılıyor abi?
Marketlerde de doksan yüz liraya gidiyor yani. Bu sene çok kuraklık oldu yani bir iki sefer yağmur yağdı, başka yağmadı bu sene. Yani yüzde otuz falan zararımız oldu bu sene yani. Kabak işte birinci ayın onunda ektik. Yani don almasaydı yani on gün erken yetiştirdi, yetişirdi yani. Daha iyi olurdu. Tabii dondan dolayı yani on on beş gün geç kalır, kaldı.
Kabak hasırıyoruz.
Nasıl gidiyor hasat?
İyi, çok güzel. Eyvallah verdi, eyvallah.
Nasıl etkiledi abi?
Vallahi verdi şey yani beş altı dönüm her kişi verdi vallahi. Yani iki yüz, üç yüz sıra gitti vallahi. Ya bu daha iyi yani. Bu daha iyi bu yıl. O biraz iyi ama bu yıl daha iyi, çok iyi. Vallahi altmış yetmiş öyle.
Marketlerde?
Markette vallahi doksan yüz satıyorlar. Ama biz burada altmış yetmiş satıyoruz.